Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Evet, herkese iyi akşamlar. Hocam öncelikle genel değerlendirmeyle başlayalım isterseniz.
Şöyle, artık özellikle aşağı grup için, aşağıda kalanlar için söylemek lazım. İçinde bulunduğumuz grup için birbirleriyle oynarken can havliyle oynanan maçlar bu maçlar. Dolayısıyla bu durum bütün maça, maç hem stratejisine, maçın gidişatına çok etki etti. İki takım da mutlak ve mutlak kazanmak istiyorlardı. Her maç böyle ama bu dönemler artık dediğim gibi telafinin artık azaldığı dönemlerde bu duygu biraz daha öne çıkıyor ve bütün davranışları etkiliyor. Bugün de tam öyle oldu. Özellikle ilk yarısını daha fazla kontrol etme amacındaydık ve nispeten de bunda başarılı olduk sayılabilir. Ancak tabii tehlike ürettiğimiz söylenemez. Aksine Gençlerbirliği takımı bulunduğu pozisyonun daha farkında olarak, bana göre benim bakış açımda daha farkında olarak çok yüksek enerjiyle bütün kanalları kapatarak, özellikle sahada grup halinde yer değiştirerek bizim kendi tehlike alanlarına geçmemizi engellediler. Bunda tabii sadece onların bu becerisi kadar değil, bizim de aynı zamanda alan paylaşımındaki yer parselasyonundaki sıkıntılarımız da vardı. Dolayısıyla ilk yarı yani kendi bizim kontrolümüzde gözüken ama daha fazla Gençlerbirliği'nin hızlı bir şekilde kalemize gelmeye çalıştığı, onların istediği şekilde geçti. İkinci yarının ilk 10-15 dakikası da benzerdi. Biraz daha hızlandı oyun bizim adımıza. Ancak özellikle 10. 15. dakikalardan sonra ihtiyaçlar Davranışlara her zaman olduğu gibi yön vermeye başladı. Mutlak kazanma ihtiyacı her iki takım içinde. Oyunu her iki kaleye doğru daha kolay, plansız ama daha hızlı bir şekilde gidilmesine doğru yol açtı. Her iki takım da çok istiyordu, çok net gözüküyordu. Ancak sonuçta özellikle son dakikalarda biraz da şunu söylemem lazım. Son şampiyon Başakşehir takımı hala o apolet üstünde. Dolayısıyla hem bunun verdiği ve bunu yaratan ortamı sağlayan oyuncuların biraz daha oyuncu kalitesi maçın sonlarında biraz maçın herhalde skorunu etki eden en önemli faktör oldu. O nedenle son derece tabii ki uzun bir zaman maç trafiğinden sonra kazanmak da bizim için son derece mutluluk verici.
Sorusu olan var mı?
Bir şey varsa yanıtlayabilirim, yoksa teşekkür ederim. Aynı zamanda da bir ufak bir şey söyleyelim. Yayıncı kuruluşa söylemiştik. Ama genel yayında da bunu söylemekte fayda var. Ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi kadına şiddet. Hem dünkü olayla bağlantılı olarak da kınıyorum, şiddetle kınıyorum. Son bulmasını diliyoruz artık. Aynı zamanda da yarın bu vesileyle buradan geçiş yaparak Dünya Kadınlar Günü'nü de canı yürekten kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Herkese iyi akşamlar. Hocamız öncelikle bir maç değerlendirmesi yapacak. Daha sonra sorular varsa onları alabiliriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Bizim için 6 puanlık maçlardan biriydi.
Özellikle kazanmayı çok istemiştik maçtan önce de. Maçın içinde de bunu gösteren bir oyunumuz vardı. Özellikle mücadele anlamında ve rakibin ne oynadığını çok iyi bildiğimiz için hem onları kapatma ve onların zaaflarından faydalanma anlamında. Maçın başındaki bir kornerin dışında ve son dakikadaki o yediğimiz gole kadar istediğimiz her şeyi yaptık diyebilirim. Oyunun içinde de maçın tabii kırılma anları var. O kırılma anlarında ne yazık ki golü bulamadık. İşte direkten dönen bir topumuz var. Ve Sandro'nun çok net bir pozisyonu var. Bunlardan bir tanesini yapmış olsaydık belki şu anda çok istediğimiz, özlediğimiz 3 puanı yakalamış olacaktık. Maçın özellikle ilk yarısında daha çok kapatmaya yönelik oyun oynadık ve hızlı hücumlarla gol bulacaktık. İkinci yarıda da ona göre planlarımızı yapmıştık. İkinci yarı biraz daha üzerimize geldiklerinde o boşluklardan işte özellikle Ayite'yi oyuna alıp oradan rakibi vurmayı düşünüyorduk. İstediğimiz şeyleri aslında çoğunu yaptık maçın sonuna kadar. Ama bugün mağlubiyet hak eden bir oyun olmadı. Mağlup da olacak bir pozisyonumuz yoktu. Ama özellikle iki maçtır futbolda belki var okey ama hep bizim başımıza geldi. Geçen hafta talihsiz bir pozisyon. Bu hafta aynı şekilde kalecimizin ayağının kaymasından dolayı. Tabii üzgünüz ama futbol adına geldiğimizden beri takımın oyun düzeni, oyun şekli ve oyun disipliniyle alakalı çoğu şeyi hallettik. Sadece bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Bugün onu çok istedik, çok arzu ettik. Ama dediğim gibi yakaladığımız pozisyonlarda bunu değerlendiremedik ve talihsiz bir şekilde de yenildik. Tabii üzgünüz. İnsanlar, herkes üzdüğümüz için üzgünüz. Ama daha çok önemli maçlar var. Daha çok uzun bir süre var. Her zaman bu talihsizlikler bizim başımıza gelmeyecek diye düşünüyorum.
Sorusu olan Erkan.
Hocam geçmiş olsun. Geldiğinizden beri mücadele anlamında gerçekten çok yol kat etmiş Gençlerbirliği.
Teşekkürler.
Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Dediğiniz gibi 10 kişi kalan takımımızın rakibimizi yenemediniz. Daha sonra Antep'te
Malatya, Antep.
evet. Bugün de şanssız bir gol yediniz ama Gençler Birliği'nin en büyük problemi sizden önce de öyleydi. Gol gibi gözüküyor. Yani son 10 maçta 3 gol var. İkisi penaltıdan. Pozisyona da aslında giriliyor ama bunun nedeni nedir? Gençler Birliği neden
Valla şu andaki mevcut oyuncularımız bunlar. Biz bunun üzerinde çok çalışma yapıyoruz tabii ki. Hani neden gol atamıyor? Mesela geçen hafta 6-7 tane %100 pozisyonumuz vardı. Malatya maçında aynı şekilde 5-6 tane pozisyonumuz vardı. Biz bunun üzerinde çok fazla çalışıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi oyun şekli ve oyun dinamizmi anlamında bayağı bir yere geldik. Bir takım olgusunu oluşturduk. Ama tabii galibiyetler gelmedikçe futbolcu üzerinde de bu stres artıyor. Hemen hemen her maç girdiğimiz net pozisyonlar var. Ve çok talihsiz bir şekilde yediğimiz goller var. Bunlar da tabii oyuncu üzerinde bazen baskı yaratıyor. Ama biz hem oyun düzeniyle alakalı hem de bu golle alakalı çalışmalarımızı çok fazla şekilde yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki maçlarda bu üretkenliği, bu şeyi gole çevirip inşallah daha fazla gol atacağız ve o galibiyetleri alacağız.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ettik, sağ olun.
İyi akşamlar.